Vay be Zeynep. Nereden nereye? Ağzımın içine düştüğün günlerden dudaklarımız değdi diye ağzını yıkadığın günlere geldik demek. Demek o kadar tiksiniyorsun benden ha? Vay be. Şu yattığın yatağın çarşaflarını değiştiriyordun be kızım. Benim pislettiğim yerleri temizliyordun, bulaşıklarımı yıkıyordun. Uyurken üstümü örtmeye çalışıyordun. Adını bile hatırlamıyordum senin. Ayşe, Fatma, Zeynep ne fark eder ki? Sıradandın. Basit. Kolay. Şimdi ne kadar zor oldu değil mi? Her şey çok farklı olabilirdi. Eğer kaçmasaydın, akışa bıraksaydık kendimizi. Bütün bu kaos daha yaşanmadan bitseydi. Belki şimdi adını bile hatırlamıyor olacaktım. Beni tanıdıktan sonra değişmiş ya duyguların. Değişmeseydi. Bana rağmen sevseydin beni. Belki senin sevginle iyileşecektim ben. Belki seve seve iyileştirecektin beni.
Ama yok. Sen beni iyileştirmek istemedin. Kolaya kaçtın. Hasta mı? Ölsün. O herifi gördün. Ha bak dedim, burada daha iyisi varmış. Değil mi? Sen benim fişimi çektin Zeynep. Fişimi çektin. O yüzden bu gece bizi öldürmek zorundayım.
Ozan, bak Zeynep'i eve bırak demiştim. Arıyorum, ikinizin de telefonları kapalı. Mine'nin sana ne söylediğini biliyorum. Bak kız dut gibi sarhoştu. Eğer bir hata yapıyorsan, seni uyarmama rağmen yapıyorsan hayatının hatasını yaparsın.
Kıza hiçbir şey yapmadım. Tamam mı? Pislik bir herif olabilirim. Kafamı bozduğunda belki sadık da değilim. Tamam. Ama ben bana hayır diyen bir kadının üstüne gidecek kadar şerefsiz bir adam değilim. Ne yapıyorsun sen?
Seni öptükten sonra dudaklarını yıkadı.
İyi geceler Sitare Hanım. Sizi yeniden görmek ne güzel.
Yedek anahtarı alayım.
Ozan Beyler evde diye biliyorum ama.
Alayım. Teşekkür ederim. Umarım yapmamışsındır. Sakın. Sakın yapmış ol.
Yapmadım. Yapmadım.
Seni adi.
Dur, dur, dur.
Sen ne yapıyorsun?
Sakin ol.
Cezası ne yapıyorsun? Seni var ya, seni ellerimle öldüreceğim seni. Cezası seni öldüreceğim.
Dur, bir sakin ol. Dur, sakin ol.
Bırak! Dokunma bana!
Bak hiçbir şey yapmadım.
Yalancı! Hırsını böyle mi çıkaracaktın ha?
Yapmadım diyorum sana ya.
Yalan söyleme.
Yapmadım diyorum sana. Yapmadım, tamam mı? Yediremedim kendime. Yapmadım hiçbir şey. Bak kız uyandı şimdi gelecek, sessiz ol. Sakin ol.
Sen böyle mi alacaktın hırsını ha? Sen bunu planladın o zaman. Bunu planladın.
Evet planladım. Planladım. Sen o kızı bana yılbaşı hediyesi olarak vermedin mi? Ben de o kızı buraya getirdim. Yatağa attım. Soydum. Ama yapamadım.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Polisi arayacağım.
Sitare, eğer yapsaydım sana söylerdim.
Ne oldu? Ha? Ne bu kavga? Bana ne oldu Ozan? Hı? İçeride bana ne oldu?
Sızdın.
Çıplak mı sızdım ben? Ha? Çıplak mı sızdım ben içeride? Ha? Söylesene! Ne zaman yattım ben senin yatağına? Hı? Ne zaman sızdım? Söylesene, cevap versene.
İçerideydin. Yalnızdın. Tamam mı? Ben buradaydım.
Sesini duydum, ha? Ne yaptın sen bana?
Hiçbir şey yapmadım.
Seslere uyandım ben. Bağırıyordunuz, duydum. Kapıyı çarptınız. Boynuna ne oldu senin?
Sen içeri girmeye çalışırken düşüyordun. Seni tutmaya çalışırken oldu.
Neden kızdınız ona? Ha? Niye bağırıştınız? Kapı çarptı, duydum ben. Neden?
Bak gerçekten çok sarhoşsun. Hala sarhoşsun. Otur. Kendine gel.
Sarhoşum, evet. Ama aptal değilim. Duydum, sizi duydum. Polisi arayacağım dediniz. Niye ki? Ozan ne yaptı ki?
Evet dedim. Ama Ozan'la ilgisi yok. Babanla ilgili.
Babam?
Polisi arayacağım dediğimi doğru duydun Zeynep ama yanlış anladın. Ben burada ne oldu bilmiyorum. Ozan benden habersiz seni buraya getirdiği için ona çok kızdım ve hala çok kızgınım. Çünkü baban yüzünden herkes seni arıyor ve sen burada sızıp kalmışsın.
Ne oldu ki babama? Bir şey mi oldu? İyi mi?
Baban uyuşturucu kuryeliği yaparken yakalandı Zeynep. Tutuklandı.
Beni babama götür. Beni hemen babama götürün beni.
Teşekkür ederim. Bana inandığın için teşekkür ederim.
Senin için mi yaptım zannediyorsun? Sen bugünü hiç unutmayacaksın Ozan. Sana bugünü bir saniye bile olsun unutturmayacağım.